Yüzüne başka, arkandan başka konuşmak kadar şerefsizce bir iş yok. Hakikaten şerefsizliktir, haysiyetsizliktir, namussuzluktur. Mert adam dostunun da düşmanın da karşısına çıkar, gönlünde ne varsa açıkça söyler. Başka harekete gerek yok. Ama yüzüne gülüp de arkandan başka bir iş çeviriyorsa o adam İslam dininde Peygamber Aleyhisselam'ın diliyle münafık sınıfındadır. Toplum içinde Müslümanların gözünde de haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz bir adamdır. Allah korusun. Allah bizi böyle bir bataklığa düşmekten muhafaza eylesin. Çünkü benim nezdimde bir insanın yüzüne gülüp de arkasından iş çeviren adam kadar namussuzu yok. Ahlaksızlık bu. Kalleşlik. Yani çok aşağı derecede bir şey. Allah bizi böyle bir durumdan muhafaza eylesin. Hele bunu bir din adamı sıfatında biri yaparsa daha büyük bir münafıklık, daha büyük bir günah ve toplum önünde de daha büyük bir haysiyetsizlik ve şerefsizlik. Allah bizleri korusun.